Sorry, can you help us?
Hayır, hayır, İngilizce bilmiyorum.
Hello. Merhaba.
Selam.
Size yardımcı olabilir miyim?
Evet, biz muhtarlığa gitmek istiyoruz.
Muhtarı arıyorsunuz.
Yes.
Muhtar. Muhtar.
Tamam. Benimle gelin bu taraftan.
Miçola.
Efendim usta?
Neyse yok bir şey, tamam. Miço. Sana bir şey soracağım ama bana doğru cevap vereceksin.
Ayıp ediyorsunuz size her zaman.
Ya sen, sence ya ben ya şimdi mesela Esin, ya ben Esin ne derse yapıyorum mu la?
<laughs> Ya usta ne alakası var? Bunları sana kim söylüyor?
Ya yok bu bizim kahvedeki çakallar ya tutturmuşlar. Yok efendim ben Esin'in sözünden çıkmıyormuşsun. Yok efendim Esin ne derse ben onu yapıyormuşsun. Yok ben hanım köylü olmuşsun. Alt tarafı bir maça gidemiyoruz ya.
Ya usta sen onlara neye bakıyorsun? İnsanın sevdiği kız alışverişe gidelim dese gitmez mi?
Gitmez olur mu la? Ben yemek takımı bakmaya bile gittim.
Ha işte. Mesela Beşiktaş maçı var. O gün misafir çağıramaz mı ya?
Bozkır abigilleri çağırdık işte. Ben hatta masanın altından izledim şeyden.
Ne bileyim. Bana evlenme teklif et dese bin bir çeşit teklif yapmaz mı? Yapar.
Oho. İndir lan elini. Sen benimle dalga mı geçiyorsun çakal?
Yok usta ne
Tut!
Ben konu...
Kalk uzatma. Ay şimdi bu açıdan bakınca da farklı bir manzara çıkıyor yani ortaya. Lan ben baya baya Esin'in yörüngesine girmişsin ya lan.
<clears throat> Yani.
Ne yapıyorsun oğlum? Kık kık. Ne yapıyorsun? Çizgi film mi la bu? Kık, kık, kık. Güleceksen gül, gülmeyeceksen adam gibi dur. Komik bir şey de yok ayrıca ortada. İç yumurtaları diz.
Merhaba Niko.
Hoş geldin Gizem.
Bak misafirlerimiz var. Frederick ve Annika. Danimarka'dan geliyorlar.
Danimarka.
Hoş geldiniz. Benim adım Niko Kalamaroğlu. Tanıştığıma memnun oldum.
Ben de tanıştığımıza memnun oldum.
Evet. Lütfen hadi oturalım.
Frederick ve Annika Danimarka'daki Avrupa Mutluluk Enstitüsü'nden geliyorlarmış.
Mutluluk Enstitüsü.
Bizim mahalle kültürünü incelemek için araştırma yapıyorlarmış. Balat'ı seçmişler o yüzden. Tercümanları onları yüzüstü bırakınca ne yapacaklarını şaşırmışlar. Biz de yolda karşılaştık zaten.
We do some research to increase the happiness rate in Europe. This is why we came here to observe your neighborhood.
Avrupa'daki mutluluk oranlarını arttırmak için araştırmalar yapıyorlarmış.
Arayı kaçırmışım.
Bu yüzden Türkiye'deki mahallelerin kültürlerini araştırmak istiyorlar. Yolda gelirken anlattılar bunu. İnsanların en mutlu, huzurlu yaşadıkları yerlerin mahalleler olduğunu duymuşlar.
Ve bunun için İstanbul'a gelmişler ha?
Evet, aynen öyle.
İstanbul.
Siz kebap çok güzel.
Gizem sen mi öğrettin bunları?
Yok yok, ben öğretmedim. Arada böyle Türkçe bir şeyler söylüyorlar.
Siz kebap. Yeriz inşallah.
İnsala, insala.
Bunlar her şey internetten çalışıp gelmiş. Yemin ediyorum bunlar gitmeden Kazım'dan çok daha iyi Türkçe öğrenir.
Ha bu arada eğer bizim mahalleyi seçerlerse Kopenhag'daki bir semtin kardeş mahallesi olacakmışız. Bunun da biraz avantajı olacak tabii.
Avantaj.
Evet.
O zaman elimizden ne geliyorsa yapalım Gizem, tamam mı? Mahallemizi en iyi şekilde tanıtalım, tamam mı? Ha, yalnız bu İngilizce tercüme konusunda bana destek ol. Çünkü yani hassas konular bir yanlış anlaşılma falan olmasın.
Tamam tamam, sen hiç merak etme.
Harikasın. Taktım.
Her şey için çok teşekkür ederiz Niko Bey. Şimdi artık otelimize geri dönsek iyi olur.
Evet, biz gerçekten de çok yorgunuz.
Otel dedi, otel olmaz.
Otelde kalmanıza izin veremeyiz.
Neden?
Dediklerimi çevirsene Gizem.
Tamam.
Bakın, bizim örf ve adetlerimize göre sizleri kendi evimizde misafir etmemiz gerekir. Çünkü eğer otelde kalırsanız olmaz, gönül koyarım. Sizler bizim tanrı misafirimizsiniz. Bizim yollarımız bir şekilde kesişti. Demek ki birbirimizden öğreneceğimiz çok şey var. Ben hep derim, hayatta her şeyin bir sebebi vardır. İnsanlar belli sebeplerden dolayı karşılaşırlar. Ta uzak doğuda...
Niko, ay bırak vaazı da şunların haline bir bak.
Neler oluyor Gizem?
Merak etmeyin, her şey yolunda.
Belirsizlik bunlarda panik yarattı. Normal sonuçta beni tanımıyorlar. Neyse sen biraz çevir de rahatlasınlar.
Ama bak sadece gerekli olan yerleri çevireceğim.
Neden sadece gerekli olan yerler? Onların duyması gereken şeyler senin çevirmediklerinin içinde yer alırsa o zaman ne olacak Gizem?
Ah, Niko. Niko diyor ki eğer onun evinde kalırsanız çok memnun olacakmış.
Aa, nasıl yani? Bize indirim mi yapacakmış?
Onlardan para alacağını sandılar, yanlış anladılar.
Evet, anladım. Amin.
Arkadaşım, benim misafirimsiniz.
Gerçekten mi? Siz çok kibar bir insansınız. Teşekkür ederiz. O zaman otele gidip eşyalarımızı alalım.
Anladım. Çevirme. Otele gidip eşyalarını alacaklar. Yalnız şunu çevirmeni istiyorum. Akşam yemeğe geç kalmasınlar.
Niye bunu kendin çevirmiyorsun Niko?
Senin sesinden olan davetin tınısı kulağa hoş gelir.
Sizi akşam yemeğine bekliyoruz.
Görüşürüz.
Görüşeceğiz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kal.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Gördün mü Gizem? Tınıyı fark ettin mi? Nasıl gülerek gittiler?
Çok tatlılar değil mi?
Şunlara bak şunlara. Nasıl gaza düşüyorlar. Gören de var ya sanır maçı biz kazandık ha.
Ya Şevkat, ne biçim futbol oynuyorsun ya? Bu kadar boyun var, bir kafa topuna çıkamadın ha. Boş kaleye atamadın topu.
Adamlar bizi Avrasya Tüneli yaptı mübarek. Gelen geçti, gelen geçti.
O da yoktu ortalıkta. İçimizdeki Danimarkalı ya. Biz nasıl bir takım olduk çıktık böyle ya?
Bak. Oğlum tantana yapmayın la. Defansa bir tane adam koyaydık böyle olmazdı.
Defansta ben vardım Şevkat.
İşte onu diyorum. Defansa bir tane adam koyaydık böyle olmazdı.
Ha, yani kalbimi kırıyorsun Şevkat ama.
Lan başlarım kalbine. Doğruya doğru işte. Ben gidiyorum la, geç kaldım.
Git git abisinin. Git git iznin bitmeden git. Yoksa balgabağına falan dönersin yani ha aman.
La Üzeyir sana buradan bir çakarım balkabağını görürsün. Saçına tükürdüğümün manavı. Oğlum kızın sözünü dinleyeydik. Şimdi burada sizde değil sinemada onunla birlikte olurdum la.
Vay, yengeye ektik ha. Bana bak la, kızı tek başına mı gönderdin sinemaya?
La yok öyle değil. Yani tam olarak beni dinlemedi ya.
<laughs> Bak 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 bak, Esin'e lafını geçiremiyor. <laughs>
Şeva, bebişim, aşkitom, kaymaklı kadayıfım. Eve vardığında seni bir tribal enfeksiyonun beklediğinin farkındasın değil mi canım?
La tamam sıkıntı yok, hallederiz hadi eyvallah.
Kardeşlerim, sizleri bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Muhterem kardeşimiz Şevkat Yerimdar Hakk'ın rahmetine kavuştu.
Lan!
Lan! Oğlum ne yapıyorsun ya? Allah! Oğlum ne yapıyorsun?
Koş koş lan!
Saçmalıyorsun ya.
Oğlum artistliğin alemi yok vallahi bak. Saygı duruşuymuş. Ulan alaycıyız mahallece dayağı hak ediyoruz da. Sizi burada var ya sizi. İp gibi dizerim bir Allah'ın kulu da çıkıp hesap soramaz. Artistler. Kusura bakmayın.
Bayılıyorum sana aşkım, bebeğim benim, sert erkeğim be.
Allah Allah! Lan oğlum ne yapıyorsun? Oğlum! Lan! Oğlum ne yapıyorsun?
Nimet desek olur mu?
Lan!
Al kabağı!
Al!
Teşekkürler.
Keşke kalsaydım be Gizem.
Ya geç oldu, eve gideyim ben.
Bak gerçekten kalmak istiyorsan bari sepetleyebilirim. <laughs>
Ya, yok eve gideyim zaten yarın geleceğim.
Ha, ya bu misafirler gece uyanırsa? Sonuçta vır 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 konuşuyorlar. Arada cümle kaçırabilirim. Kim çevirecek?
Cevdet amcanın İngilizcesi var zaten. Esin'in de var. Zaten onlar misafir. Resmi bir ziyaret değil ki bu.
Yani tabii ki aslında kalmanı istediğim için böyle diyorum.
Anladım anladım. Ama başka zaman inşallah.
İnşallah. Ha, ama bir şartla gönderirim. Gece gece yalnız başına göndermem seni.
Ya yok, ben kendim giderim. Zahmet etme sen.
Hayır olmaz. Mahalle kültürüne aykırı. Hemen geliyorum. Bak, hazırım bile. Gizem Hanım, size eşlik etmeme izin verir misiniz?
Memnuniyetle.
Arkadaş nerede bu kız ya? He? Acaba benim inadıma gitti bütün filmleri sıradan izliyor mu lan? Neredesin kız sen bu saate kadar gece yarılarında evlere gelmeler?
Ne oluyor ya? Sen benim yollarımı mı gözlüyordun?
He, yolların gözlerine ne oldu senin ya? Kıpkırmızı olmuş. Ağladın mı yoksa sen?
Yo, ağlamadım. Çok soğuk ya hava. Ondan herhalde soğuktan kızardı.
Ha, soğuktan oldu ya.
Hı.
Ha. Milletin soğuktan burnu kulağı kızarır, senin gözler kızarıyor herhalde.
Aman neyse ne. Allah Allah. Nerem kızarmışsa kızarmış seni hiç ilgilendirmiyor. Vallahi gittim tek başıma. Oh mısırımı aldım, yedim, filmimi izledim. O kadar güzeldi ki. Ben diyorum ki bundan sonra hep tek başıma gideyim ben sinemaya.
Git. Git de dikkatli git. Alerjim var belli yani, gözlere vuruyor direkt.
Evet, alerjim var. Da verdiği sözlerden son anda dönen insanlara alerjim var benim.
Gel la gel. Gel gel. Ya ne kalk kalk sen de mi ya? Kızı tabii yalnız gönderdik. Bozuldu haliyle. Bir laf sokmalar bir şeyler. Ağladığını da saklıyor. Neyse geç hadi içeri geç. Ya oğlum kaç, oyun mu oynuyorum ben de ya?
Alo Gizem. Ha yok, daha yeni geldim şimdi eve. Ya film çok güzeldi. Yalnız çok acıklıydı ya. Ağla ağla bir hal oldum. Aynen. Bir güzel içimi döktüm, şöyle rahatladım. İyi ki Şevkat'le gitmemişim. O kesin dalga geçerdi benimle sulu göz falan diye. Az önce karşılaştık zaten aşağıda. Hemen anladı ağladığımı. Ağladın mı sen diye sordu. Yok canım, söyler miyim? Cazgırlığa vurup kaçtım işte yukarı. <laughs> Aynen. Tamam. Görüşürüz o zaman yarın. Öpüyorum canım ben de. Bay bay.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.